Arkadaşlar şimdi son kalan iki kilidi de açalım. Ki şu şeylerin adını bilmiyorum bu arada. Hani taş yığınlarının adını bilmiyorum. Abyss zırh parçalarından bir tane toplamışız. O zırh parçalarından bize daha fazla gerekecek sanırım ya. Normal zorluk derecesinde anormal bir damage yiyorum çünkü ya. Gerçekten anormal bir damage yiyorum. Yolumuzu açalım. Sonra şeyi çok merak ediyorum. Acaba Fokrans'cığım hoş geldin canım. Acaba hikayede bize düşmanı öldürmeme şansı sunacak mı? Düşman ataklarından korunmak için left alt tuşuna bas. Blok karşı atağını kullanabilmek için tam vuruş anında basılmalıdır. Karşılığında güçlü ve başarılı bir atak sağlar. Evet, ayvayı yedik abi. Şimdi burası 1v1'lerin olayı galiba. Bir saniye, tam kalkmışken değil mi? Karşı atakla kes dediği sayılır mı? Karşı atakla ille öldürmem mi gerekiyor? Evet abi, karşı atakla ölmesi gerekiyor. Tamam. Gel bir daha. Gel bir daha. Aynı anda basmama gerek yok ki o zaman. Şöyle dursam da atak yaptığında zaten geri atak vuracak. Vurmuyor. Tamam, anladım. Saymadı. Beni buna zorunlu bırakma ama ya. Çok iğrenç bir şey bu. Ben her şeye tam refleks karşılık veremeyebilirim. Ve bu da gayet normal bir şey. Beni niye buna zorunlu bırakıyorsun ya? Neyse, basitmiş. Ağlamayacağım. Hani ben güzel puan geldi bu arada. Güzel ruh geldi. Ben genelde burada kaçmayı tercih ediyorum ya. Hani adamlar baktım çok atak yapıyor. Şöyle kaçarım. Gidelim böyle vururum. Ne bileyim, geriye vururum, ileriye vururum. Bir ton silah skill'i aldım. Hiç bilmesem etrafımı sardıklarında şöyle atağa bastırır etrafından kaçarım.
Neyse, nispeten kolaymış en azından. Ha, çok daha zorlarıyla karşılaştıydım ya. Özellikle hatırlıyorum internet kafede oynadığım dönemlerde şu havaya fırlatma skill'i var ya. O beni bayağı zorluyordu. Şimdi sonuncu arkadaş nerede acaba? Sonuncu arkadaş yukarıda bir yerde gözüküyor. Öncelikle benim yukarı çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Peki buradan yukarı çıkmam mümkün mü? Mümkün. Sauron'un gözü gibi bir şey lan. Şu kardeşlerin adı ne bu arada? Çoğu iblisin adını bilmiyorum da gerçi. Ciddi misin? Abi daha oyunda sıkıntıyla mı karşılaşacağız? Oyunun yüzde kaçındayız Marshall tahminen? İlk böyle %30'unu falan bitirmiş miyizdir? %25 falan olmuştur ya herhalde. Emin değilim ama. Aa merhaba canım. Ama oraya tırmanma imkanım olmaz herhalde ya. Hiç yolumdan sapmayayım ben. Gideyim. Şuna gireyim. Yasin'im 29. ayını kutlamış ve nani demiş. Hikaye olarak mı yoksa farm olarak mı? Hikaye olarak. Yasin'im 29. ayın kutlu olsun balım. Hoş geldin, teşekkür ederim. Hikaye olarak başlarda mıyım? Daha bir de çok farm yapmam gerekecek mi? Onu merak ediyorum. Hani belli bir yerde tıkanıp sürekli aynı yerdeki yaratıkları dönüp böyle farm yapmam gerekecek mi? Yoksa ileride böyle vurup kırıp parçalayabilir miyim? Fokras'cığım sana da teşekkürler canım. Kısıtlı zamanda en az bir ölümsüz askeri sağ tut. Sağ kalan askere ruh puanı verilecek. Abi savunma görevlerinden nefret ederim.
Abi 5 dakika boyunca canavar kestirecek ya. Artık küçüklerle 1v1 atarlar herhalde ya. Şu an için iyi gidiyoruz da. Şom ağzımı açasım yok. Beyler toplanın bir araya. Bir arada, bir arada, bir arada kalın baba. Bir arada kalın baba. Tamam, o onu halleder. O onları halleder. Büyük baş geliyor mu ona bakmak lazım. Bak şunu 4 kişi sıkıştırıyor abi. En babacanlarla benim uğraşmam lazım ki çocuklar hayatta kalmayı sürdürebilsin. Bak bir yerde geçit açıldı. Kaos formu bizim adamlara da vuruyorsa haykırarak ağlayacağım.
Gitme, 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 gitme ona, gitme ona, gitme ona. Gitme ona ama buna gidersen bu bizi alır bu. İki gitti arkadaşlar, iki gitti, iki gitti. Meydan muharebesi gibi ya. Onunla 1v1 atılmaz. Tam 3'ü 10'a gitti. Ben buna tekte yardım ederim. Ben buna tekte yardım ederim. Ulan daha fazlası mı geliyor? Zor ama eğlenceliydi. Zor ama eğlenceliydi abi. Yani aralarında en çok keyif aldığım bu oldu. Keşke böyle gerçekte de yanımıza savaşması için minyon spamlayabilsek çok güzel olmaz mıydı ya? Ya gördüğüm kadarıyla çok keyifli olurdu yani. Ama sanırım o ikinci oyunda var. Sanırım o ikinci oyunda var abi. İkinci oyun bayağı bir şey yapıyor. Orak kuvvetli değil ama upgrade'siz orak. İkinci oyunda hatırlıyorum.
Looks like that was the last of them. Let's get out of here.
Ulaşalım anam ana kapıya doğru. Tamam. Giriş vardı diye hatırlıyorum şurada bir yerde.
Ancestors praise you.
Ne demek reis?
Soon we will be free.
Biz adamın götüne mi bakıyoruz? Niye böyle ayrıntılı ayrıntılı izliyoruz anlamadım ki. Abis zırh parçası. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Kankacım spoiler vermeseydin keşke. Spoiler vermeseydin keşke. Oyunu oynayıp bitirmedim. Keşke spoiler vermeseydin. Ama sıkıntı yok. Az çok tahmin edebiliyorum zaten. O yüzden öyle pek keyfim kaçmaz ya. Dev bir şeyin sesi geliyor ha. Paşam zaten zorluk derecesi normal. Nereden gösteriliyor zorluk derecesi? Varsayılanlardan değil, altyazılardan değil. Havzadan galiba. Şöyle bir oyunu kaydettiğim. Tamam. Sanırım yükleden mi gösterebileceğim? Oyun yükle. Bak zorluk derecesi normal. Hayat taşları. Anvilford. Zaten zorluk normal. Yani kolay gibi geldiyse sana arada yarı can vuranlar falan oluyordu. O yarı can vuranlara bir bakaydın. Oralarda savaşması hiç keyifli değildi biliyor musun? Ay. Abi de artık oyunlarda da mı düşmanımız var? Şeyde, denizde de mi düşmanımız var ya? Lan bari suda rahat edeydik. Neyse, bardağın dolu tarafını görüyorum. Bir, soul kasıyoruz. İki, suda nefes alma derdimiz yok. Isırmaları hoş değil. Isırmaları kesinlikle hoş değil. Uy. Vulgrim'in işaretini görüyorum burada bir yerde.
Ve yan tarafla alakalı nasıl bir sıkıntı var? Neden o yolu kullanayım ki? Sanırım geri dönmek için tek çarem o. Aa, Vulgrim Babuş'a bir selam verelim. Selamun aleyküm biraderim, ne yaptın?
Greeting. Old Vulgrim's got something new for you.
Aa, Crossblade'den ruh çalma istemiyorum.
Nice sword.
Yok.
Old Vulgrim's got something new for you.
Boş kap falan onları kullanmayacağım ya. Ama atağımı kuvvetlendirebilirim.
Let me know if I can help you.
Geniş açıda duruşuyla çok sayıda düşmanı mahveden dedin efsanevi tırpanı.
Only I man.
The Harvester skill'i ne işe yarıyor onu öğrenmeye çalışıyorum da. Death Rage, geniş açılı vuruş, Reaper, Reaper Blade. Ha bunlar da skill'ler. Varın bedeni sertleşir, düşmanın verdiği zararı azaltır. Saldırıların etkisi artar. Şunu bir açalım mı ya?
You are as wise as you are powerful.
Öfke skill'inde bir tek şu Blade Geyser'i kullanıyoruz. Bunu aktifleştirdiğimiz zaman öfke tükeniyor. Öfke puanımızı fazla şey yaparız. Öfke puanımızı böyle birazcık daha arttırırız. Daha az şey yaparlar. Düşmanları cehennem alevleriyle yakmak için kullanır. Alttaki kapalı. Birazcık da bir vuruş skill'i falan kasalım. Chat'te kim bilir neler oluyor. <laughs> Harvester'ı alalım ya.
Old Vulgrim's got something new for you.
Allah, Harvester'ı aldım yani. Orak'tan Harvester'a yükselttik. Hadi hayırlısı bakalım. Dur, ışınlanmayacağım. Yo, bu bayağı iyi oldu büyük ihtimalle. 2'yi oynadım biraz. 2'nin silahını hatırlıyorum böyle. Ta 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 şey yapıyorlar. Zaten biz bizeyiz. Niye böyle saçmalıyorlar anlamıyorum. Kanka ben de anlamıyorum ki. Ama Yasin'im seninle de konuştuğum gibi ya. Büyük ihtimalle yani şey yapacağım. Buraya bir bay bayingen Streise deme zamanı geldi gibi. Heh, kargaya da zıplayıp vurmadım demem. Lan boru değil lan.
O ne? Torun taşı şey çekici mi bu?
Already? What are you waiting for?
Kaldıramıyorum, kaldıramıyorum. <laughs> Nasıl, neyi bekliyorsun?
You plan on using them hands ever again? You best not go touching that what ain't yours.
Abi selamünaleyküm, sen kimsin?
Ulthane.
You know me, but I don't know you. And I don't like strangers. Especially the uninvited kind. And maybe who you are don't matter as much as what you want.
I've come for the Black Hammer.
<laughs> Really now? Well, you're welcome to give it another go. But after that, I best not catch you around here again.
It's you.
What's that now?
The Black Hammer. It's you.
Do your worst. But let me tell you a little secret, boy. The one in the dirt is by far the easier of the two.
Eyvah, kamyon gibi çarpacak bu bize.
You're throwing glass against stone, boy. Oh, you're pulling your punches, right?
Reis sen biraz adamın canını sıkma lan adamı. Adamı hasta etme lan adamı. Veririm küsküyü.
I ain't been tagged in millennia.
Adama iyi verdik küsküyü reis.
100 years. Since the day Abaddon was taken from us, I have prayed for this moment. For your crimes, I would see you tried in the White City. But until this world is free of the Destroyer, its gates are closed to us, and justice will not wait. I sentence you here and now!
Reis yalnız sizin ihtiyarı ben öldürmedim. Sizin ihtiyarı şey kaptı.
Your justice can wait till we finish our little scrap, missy. There ain't no sport in jumping into a tussle that don't concern you. Go on, fly away, pigeons, before I pluck you.
Blasphemer! It is you who take sides in a battle that doesn't concern you!
<laughs> Please, allow me.
Uy.
That's what you get for touching what ain't yours. I'd duck if I were you.
Ben bununla kanka olayım, milleti döveyim lan.
Keep them feathers flying, boy!
Yardım edem reis.
My pillows need a little stopping.
We will not yield.
Ben size boyun eğdirtirim anam.
Shut up, pigeons!
Bunlar muhtemelen sonsuz gelecekler değil mi buraya? Ne güzel oğlum işte, en büyük düşmanımla kanka olmak beni çok mutlu eder bu. Ha, yarışıyor muyuz?
Supposed to use the sharpie!
Bring him to justice. Your justice is
Kaçını indirdik diye yarışıyoruz galiba. Yok sağ ol abi. Tamam olur. Avlanma sporu haline mi getirdik lan bunu? Lan fitlemeyin lan. Fitlemeyin oğlum lan.
Need a little stopping.
6-4 oldu reis, fitliyorlar ama seni be.
Over here, stranger.
Ama bilerek besliyorlar.
Hope this old one knows where he's going. We came for the Griever's heart, remember?
Get over here, blast it!
İyi açtın reis, sağ ol. Sağ ol, geçtim sağ ol. Tut. Oğlum güzel karaktermiş ha, ben bunu beğendim. Hikayesini tam bilmesem de. Bu arkadaş benim hoşuma gitti.
for the Hellguard.
My pillows need a little stopping.
Adamı tek mi buldunuz lan hüdükler? İhtiyar bak, benim killeri çalıyorsun. Benim killeri çalıyorsun. Sana bilenmiyorum sanma, acayip bileniyorum. Şu savaş bitsin. 6'ya 8 diyor ya. Ama bu haksızlık. Dayı kocaman.
My pillows need a little stuffing.
Lan hangi tuşa basmak gerekiyordu? Efendim canım. Aa, ayran daha iyi olur ya. Dur ya, birazdan yayını kapatıyorum zaten. Geliyorum birazdan. Anam. Oo. 8'e 9 iyi yakaladık skoru ha. Gerçekten yakaladık skoru. Kaos formuna da dönüşülüyor. Başımız belaya girerse onu da hallederiz. De ben o kılıç duellosunda hangi tuşa basacağım anlayamadım ya. Save var mı babuşka? Save var mı? Bana bir söylesene. Save varsa tam burada oyunu kaydedelim. Yarın kaldığımız yerden devam edelim abi. Yarın kaldığımız yerden devam edelim. Dur bakalım, oyunu yükle dediğimde nereden yükleyecek?
I ain't been tagged in millennia.
Aa, hiç hoş olmadı bu. Hiç hoş olmadı bu. Neyse, baştan aşağı gider döveriz. Ne yapalım ya? Ne yapalım? Şimdilik bu kadar diyelim, sonra devam edelim. Ben bu dayıyı sevdim ya, böyle devi. Blackhammer. <laughs>